Kürtçe bilmiyorsunuz değil mi siz Sırrı Bey?
Hindik zanım.
Yek du sê çar.
Hûn bi xêr hatin ser sera ser çawa hatin.
Çocukken yani sonradan mı öğrendiniz yoksa?
Aslında çocukken öğrendiğimle idare ettim. Tabii ki yıllarca Kürtlerle bir arada olunca kelime dağarcığı gelişti. Günlük olarak kendimi idame ettirebilecek düzeyde bir Kürtçem var.
Kürtçe bilmiyorsunuz değil mi siz Sırrı Bey?
Hindik zanım.
Yek du sê çar.
Hûn bi xêr hatin ser sera ser çawa hatin.
Çocukken yani sonradan mı öğrendiniz yoksa?
Aslında çocukken öğrendiğimle idare ettim. Tabii ki yıllarca Kürtlerle bir arada olunca kelime dağarcığı gelişti. Günlük olarak kendimi idame ettirebilecek düzeyde bir Kürtçem var.